Hayrola? Yine ne oluyoruz?
Mete, sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ha, yangını söyleyeceksen onu ben biliyorum. Sen nereden duydun?
Hayır, yangın değil. Ya bak, yangını falan bırakıp şu an sadece bizi düşünür müsün?
Neyi düşüneceğim Şeyma?
Ben bugün doktora gittim.
Hı.
Hamileyim. Bir şey söylemeyecek misin?
Şeyma hiç, hiç korkma Şeyma. Merak da etme, yanında olacağım, tamam?
<laughs> Gerçekten mi? Ya Mete, inanamıyorum. Ben nasıl gergindim biliyor musun? Of, çok rahatladım. Çok çok sevindim Mete. Çok teşekkür ederim.
Peki ne zaman olacak?
Ha doktor Kasım sonu gibi doğar dedi.
Bir dakika, bir dakika. Ne doğumundan bahsediyorsun Şeyma, ne Kasım'ı?
Bebeğimizin doğumu Mete.
Saçmalama Şeyma, bizim bebeğimiz falan diye bir şey yok. Olmayacak da ben sana bebeği ne zaman aldıracaksın onu soruyorum. Git hemen randevu al.
Ya ne diyorsun Mete, ben bir an bile böyle bir şey düşünmedim. Neden istemiyorsun bu bebeği? Kötü bir anne falan mı olurum, o yüzden mi?
Ya senin nasıl bir anne olacağın beni ilgilendirmiyor kızım. Ben baba falan olmak istemiyorum. Ne babası ya, ne diyorsun, ne saçmalıyorsun?